Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle birlikte yukarıyı tanıtacağım arkadaşlar. Burası Abdullah amcamın evi. Bir de arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizin için ta bu güneşin altında arkadaşlar buraya geldim arkadaşlar. Lütfen abone olun, like atın ve bildirimleri açın. Çok yüksek arkadaşlar burası. Bayağı yüksekteyiz arkadaşlar. Neyse. Görüyorsunuz arkadaşlar. Burası Abdullah amcamın evi. Görüyorsunuz buradan gidiyoruz. Ay. Arkadaşlar çok sıcak. Ve arkadaşlar manzarayı görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar şuradaki yer T bir. Çok güzel manzara. Aşağıdaki evler arkadaşlar. Aşağı vlog da gelecek arkadaşlar. Merak etmeyin. Neyse. Aşağı doğru yürüyor artık arkadaşlar. Buradan bize arkadaşlar buradan karşıya geçebiliyorsunuz. Ve aynı zamanda yukarı çıkabiliyorsunuz. Yukarıda güzel kır yerler var. Neyse arkadaşlar gidelim aşağı doğru arkadaşlar. Arkadaşlar karşıdaki evler Gülbahçe. Gülbahçe'yi ziyaret etmemi istiyorsanız arkadaşlar, oraya gitmemi istiyorsanız bu videoyu toplamda dokuz like atın arkadaşlar. dokuz like. Bunu başarabiliriz diye düşünüyorum. dokuz like atarsanız arkadaşlar ya Gülbahçe'ye gideceğim. Gelin arkadaşlar gidelim. Görüyorsunuz manzarayı efsaneliğini. Arkadaşlar orada ne var? Ağaç mı var? Siz anlayabiliyor musunuz şuralarda? Şu denizde gösterebiliyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Sizde gözüküyor mu bilmiyorum. Küçük böyle çıkıntılar var arkadaşlar. İlk defa görüyorum ben. Bir şey mi var arkadaşlar? Ben de bilmiyorum. Yol görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar şu manzaraya çok değer yani şu like, bir like atmanız yani. Şu manzara için bile like atar insan. Çok iyi bir manzarası var arkadaşlar. Görüyorsunuz manzarayı. Arkadaşlar Ali amcamların evi arkadaşlar. Şurada sarı yer. Hemen arkadaşlar durun hemen. Arkadaşlar görüyorsunuz. Küçük bir aksaklıktan geldim arkadaşlar. Neyse aşağı doğru inelim arkadaşlar. Su yolu arkadaşlar görüyorsunuz. Çok sıcak hava arkadaşlar. yirmi sekiz yirmi dokuz derece diyor meteoroloji ama otuz otuz bir derece sanki hava arkadaşlar. Bayağı sıcak. Bari rüzgar vardı sabahleyin. O da yok artık arkadaşlar. Küçük esintiler var. Görüyorsunuz arkadaşlar nasıl bir manzaraya sahibiz. Çok güzel arkadaşlar. Aşağıdaki evleri de çekeceğim arkadaşlar. Aşağı vlog da gelecek, merak etmeyin. Gülbahçe vlog çekmemi istiyorsanız arkadaşlar dokuz like atın. Lütfen arkadaşlar.
Eğer dokuz like gelirse arkadaşlar bu videoyu Gülbahçe'yi çekeceğim arkadaşlar. Ama hepsini çekemem arkadaşlar. Bir bölümünü çekeceğim sadece. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar görüyorsunuz manzara efsane arkadaşlar. Şu manzara insanın like atmasına bile değer arkadaşlar yani. Arkadaşlar inmeye devam edelim. Arkadaşlar buradan yan yol arkadaşlar. Buradan da gidilebiliyor yani. Düz gidiyorsunuz arkadaşlar. Orada da evler var. Arkadaşlar eğer bu yoldan gitmemi istiyorsanız toplamda yedi like atın, gideceğim arkadaşlar bu yoldan da. yedi like atarsanız bu yolda gideceğim ama yarısını arkadaşlar gideceğim. Gülbahçe'nin yarısını gidemem arkadaşlar çünkü dağa doğru çıkıyor arkadaşlar. Gülbahçe dağa doğru bakın arkadaşlar bayağı uzun gidiyor Gülbahçe. Bayağı uzun bir bölümünü çekeceğim o yüzden arkadaşlar. Neyse gelin gidelim arkadaşlar. Burada dut ağaçlarımız var arkadaşlar. Buradan Hasan amcalara ait arkadaşlar. Burada Ömer arkadaşım yaşıyor arkadaşlar. Buradan yukarıya çıkıyorsunuz arkadaşlar. Bir bölümü onlara ait arkadaşlar. Başkalarında da ait burası. Yani burada her yer birine ait neredeyse arkadaşlar. Gelin gidelim. Burayı görüyorsunuz evlerini. Garaj kapısı gibi garaj kapıları var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Arkadaşlar. İnmeye devam edelim. Tarlaları görüyorsunuz arkadaşlar. Gülbahçe, ev, deniz manzarası efsane arkadaşlar. Yukarıdaki manzara. Aşağı doğru inelim arkadaşlar hemen. Tarlaları görüyorsunuz arkadaşlar. Gelin. Görüyorsunuz. Arkadaşlar burası Osman Efe arkadaşımın evi arkadaşlar. Mehmet amcamlara ait. Bu tarlanın birazı onlara ait arkadaşlar. Bir, birazı başkasına, birazı başkasına anlatacağım arkadaşlar birazdan. Gelin gitmeye devam edelim. Oh arkadaşlar rüzgar esiyor bari de. Arkadaşlar şu ev Alaydar arkadaş, Nezire arkadaş, Nezire arkadaşlarına ait arkadaşlar. Onlar burada yaşıyor. O tarlanın bir kısmı onlara da ait arkadaşlar. Görüyorsunuz kulübeleri var küçük onların.
Burası da arkadaşlar Ahmet arkadaşıma ait. Onların da kulübeleri var. Dondurmacı Mesut'u tanıyorsanız arkadaşlar oradan bilirsiniz. O Ahmet'in babası arkadaşlar. Onların evi üç katlı arkadaşlar. Görüyorsunuz küçük kulübeleri var yine. İki tane kulübeleri var. Dondurmacı Mesut'u bilenler arkadaşlar like atsın lütfen. Su depoları aşağısı arkadaşlar. Mezarlık burada da. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Burada biz oynuyoruz arkadaşlar. Diyelim ki oynadık mı arkadaşlar? Buraya top kaçıyor arkadaşlar. Aşağıda fasulyelik fındıklık var falan. Biz gidiyoruz arkadaşlar. Buradan fasulyeliğe nereye gittiyse artık oradan topu alıyoruz geliyoruz arkadaşlar. Bazen bulamadıklarımız da oluyor. Hani bu birazı bize ait arkadaşlar. Birazı başkasına ait. Uysal amcamlara. Yani tam Uysal amcamlara ait mi bilmiyorum arkadaşlar ben tam. Arkadaşlar küçük bir aradan döndüm. Neyse. Görüyorsunuz incir ağaçlarını arkadaşlar. Burası bizim mezarlığımız. Şurası babamın. Şurası babaannemin. Orası da halamın mezarlığı arkadaşlar. Buradan aşağıya fındıklığa gidiyor. Biliyorsunuz. Buralarda görüyorsunuz. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar yukarıyı tanıttım ben size. Bugünlük benden bu kadar. Hep, hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.